Ne var ya başka? Var mı başka bir şey? Saniye aldatıldığını açıklıyor.
Saniye ne
Bu ne ya? Aha internet
Oğlum Levo bıçaklandı yazmayın artık ya. Bir dakika.
Merak ettim lan, dinleyeceğim bunu.
Merhaba bir dakika, different bekle sen biraz. Müzisyen evet, sen hemen bir gitar çal hemen bir
Merhaba.
Evet merhaba merhaba. Sen hemen çal da şey yapalım.
Açıyoruz mu kamerayı abi?
Tam böyle bitmeden şey yapalım. Olur, kamerayı da açabilirsin.
Dur açayım.
Dur abi hemen bir penis şey yapalım.
Ya uykudan kalkıp geldim abi.
Oha oğlum, bu adamın kamerası benden kaliteli ya. Bu ne? Abi ben gidiyorum, sen yap o zaman yayını.
Saniye abi bir şey sorabilir miyim ya?
Abi bu kameranın kalitesi çok iyi, ben yani burada durmak istemiyorum yayında. Sen şöyle zoomlayalım seni. Evet.
Abi yeni kalktım uykudan ya, rezil etme beni.
Rezil etmiyorum abi, yayın senin <laughs> artık.
Hiç aldatıldın mı?
Ha, biraz gizli bilgi benim için ya ben.
Bir erkeğe bu soru sorulduğunda cümleye ha diye başlıyorsa aldatılmıştır.
Bunu söyleyemem. Aldatıldım lan.
Ya şey hani...
Konuş.
Hayır, aldatılmadığını zannediyorsan benim sana söylemem gereken bir şey var ya.
Evet abi dinliyorum.
Ben de aldım.
Seninki vardı ya.
Hayır abi sen bir şey yapmadın değil mi abi ona?
Yok yok ben değil ya.
Ha tamam.
Abi seninkini bizim burada görmüşler de.
Hayır. Hayır abi öyle bir şey yok.
Vallahi. Vallahi görmüşler.
Ne yaptı lan abi, ne yaptı kadın?
Abi ya seninki Wi-Fi'ye otomatik bağlanmış ya.
Anasını satayım.
Vallahi.
Abi şarkı bu mu? Konuşacak mıyız böyle?
Saniye ya. Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Durma öyle. Sakladın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle. Durma öyle. Bu kadar olmaz, gözün doysun. Sebebi ne olursa olsun yapılmayacak şeyler var. Tehlikeli bir o kadar. Bizim yalnız duyduğun kadar. Bir de sen acaba neler var? Aklımda bin türlü soru, bulamadım bir sonunu.
Çok iyi.
Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Durma öyle. Sakladın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle. Durma öyle.
Çok iyi. İyiydi.
İyiydi iyiydi. Kapı çalmadı mı hala?
Hayır.
İyiydi iyiydi.